Ne haber arkadaşlar, bugün video çekeceğim. Hem de bakalım hangisinden video çekelim. Tamam. El futbol video çekeceğim. Arkadaşlar birazcık ses geliyorsa televizyondan geliyor. Daha yeni yemeğimi yedim. Videomu geçtim. Arkadaşlar bütün videolar harapmış. Ama bu arada biz Türk'üz. Abone olun lütfen. Türk olduğumu kanıtlayacağım. Kimliğimle videomu çekeceğim. Türk olduğumu anlatacağım size. El Futbol TM. Bak TM yazıyor. FOOTBALL 2025 UNRELLA yazıyor, tamam mı arkadaşlar? Konami Digital. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi el futbola oynayanlar var biliyorum kesin aramalarından. Yoksa artık yapacak bir şey yok. Ama yükleyin arkadaşlar, efsane bir oyun. İşte arkadaşlar maça gidemiyorum yıllardır. Arkadaşlar buna bastım. Şey olur. Şey olur mu? Ben daha yeni cuma akşamı yüklemiştim galiba. En son ne zaman yüklediğimi hatırlamıyorum. O zaman arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ay çıktık mı? El futbola girelim. Bunları istemeyiz. Arkadaşlar burada benim çok az param var. Bunlar para değil. Bunlar kadro güzelliği. Bunlar kaç tane param var? 230 TL oyunda. Çünkü fazla oynamıyorum oyunu. Bunlar paralar. Onlarla futbolcu oluyorum. Paralarla arka futbolcularımı yükseltiyorum.
Hemen giriyorum. Arkadaşlar burada niye geldiğimi söyleyeyim. Dün akşam işte biz babamla maç yaparken babama gol manyağı yaptım. Arkadaşlar bu maçı yapayım, bu videoyu bitireceğim. Çünkü yarım saattir video çekiyorum ben. Bu video ikinci, bu dördüncü videom.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Ben böyle bir sürü videolar çekiyorum. Bu sesi izleyin.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Kayserispor'dan Galatasaray.
Muhteşem bir manzara.
Çalım manyağı.
Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek. Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Maç başladı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Arkadaşlar birazcık benim tabletim donuyor.
Defansın arkasına. Etrafında kimse yok. Doğrudan müdahale. Ve top kontrolden çıkıyor. Akanji uzaklaştırıyor.
Arkadaşlar hemen öğreteceğim.
Mikel Oyarzabal. Neymar.
Neymar'ım atar. Atamadı ya. Neymar'ım çok değişik ama bu maçtan sonra şey yapacağım.
Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi.
Puanlayacağım. Bakalım kaç puan yapabileceğiz. Sıfır seviye hepsi. Çünkü oyunu daha yeni bugün yüklüyorum galiba.
Kaluzinski. Top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Sağ oynuyor. Ayağını uzatıyor.
İki tarafın da aşırı güvenli oyunu ortaya kısır bir maç çıkardı.
İlerlemenin yolunu buldu. Güray Vural güzel yakalıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Adamları kadrosu Bizimki GS. Bunlar ant mı ya? Toprak çöpü mü?
Galatasaray için kontratak fırsatı.
Arkadaşlar en Türk Fenerbahçe Galatasaray Beşiktaş Türkler Beşiktaş Türkler.
Larsson. Bir anlığına zaman dondu.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Arkadaşlar bir birazcık değişik çıkarttım.
Safuri kale vuruşunu yakaladı. Maino. Neymar.
Mayno, mayno, mayno.
Pacioli. Mikel bitirebilecek mi?
Çok bastım arkadaşlar ya.
Kendine güveni tam.
Koşusuna diyecek yok ama verecek hesabı var.
Bak tam bir dediği zaman duracağım. Sistemi diyeceksiniz. Ben tamir etmeye çalışacağım. Ben size sesini duymadığıma göre.
Güray Vural. Kaluzinski. Safuri.
Arkadaşlar ondan da görseniz daha yeni anladım.
Larsson ve ilerliyor. İyi vurdu.
Hayır arkadaşlar.
Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Bakın tavsiye ediyorum.
En azından tribünler memnun görünüyor.
Şöyle. İşte Messi orada. Messi var benim patronlara göstereceğim arkadaşlar. Benim patron güçlü çünkü. Seçmenlerini söyleyeceğim.
Kaleciden başarısız bir atış.
Bilemediklerimi söyleyemeyeceğim arkadaşlar.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Burada ben söyleyeyim Messi, Neymar, Kylian Mbappe.
İlk yarının son anlarına yaklaştık ama neredeyse ilk düdükten bu yana bir adım öteye gidemedik.
Var Ronaldo. Yok arkadaşlar, Ronaldo 1000 lira çünkü. Biraz önce 2000 ay yaplara şu oynamamız gerekiyor galiba.
Veysel Sarı.
Arkadaşlar işte ben gideyim. Şimdi ses gelmez.
Güray Vural.
Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar bu sesler geliyorsa televizyonda gibi.
There will be 1 minute added time.
Ah, ikinci yarı geliyor.
Larsson ilerleyecek bir yol buldu.
Gol mü? Değil mi?
Kafa geliyor.
Gol mü? Değil değil değil.
Baskıdan
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat.
İşte bu. Oyun bitti.
Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. Karşılaşma devam ediyor.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir
Fagioli!
Bak şöyle.
Başarısız bir deneme.
muhteşem bir koşu.
Yok yakaladı.
Enerjisini göstermiş oldu.
Arkadaşlar size odamı gösterir misin? Ben gösterecektim. İşte bir anda kayıt kırıldı.
Erdal rakip.
Yok gitti kayıt.
Aradan güzel bir pas geldi.
Bir daha geçmeme bir saat vardı. Ben de.
Şut çekiyor. Ve gol geliyor.
Gol yedim. Bekle arkadaşlar, sıkıntı değil.
Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor.
Bana göre sıkıntı değil arkadaşlar.
Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görsel şölen olmasa da olur.
Kaleci ben olmasaydım zaten.
İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Arkadaşlar atamayacak diğer golü.
Antalyaspor 1-0 öne geçiyor.
Çünkü ben kalecide birazcık pro oldum.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Kafa vurdum. Aldılar.
Birazcık gayretle bu farkı kapatabilirler.
Arkadaşlar ben 60.
Sadece biraz vites yükseltmeleri gerek.
dakikada video bitirebilirim. Çünkü çok donuyor.
Ve şut!
Tutamıyorum.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Ama sizi için 90.
Topun altına fazla girdiğini söylememe gerek yok herhalde.
dakikaya kadar dayanacağım.
Direkte patlaması normal.
Gol atamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok donuyor. Size inşallah donluk geliyordur. Bizi inanın. Hop al.
The attendance for this match was
Kafayı vuramadı donmaktan.
Larsson.
72,306.
Van de Streek. Şut şansı.
Hadi dur. Oh, şükür ya.
Çok önemli bir müdahale.
Al gidemedim. Donuyor dedim size.
Safuri. Pas geliyor. Sağ kanada oynadı. Şahane bir orta.
Galatasaray için durum pek iç açıcı durmuyor.
Orta beşli beşlikli.
Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
Beşlik oldu beklikli. Beşlik oldu liklikli.
Veysel Sarı.
Şarkıyı biliyor musun?
Bahadır Öztürk.
Beşlik oldu liklikli.
Güray Vural. Aradan gönderiyor.
Ha gol yok.
Güray Vural pası kovalıyor.
Arkadaşlar gol yiyecek miyiz yemeyecek miyiz? Tahmin edin. Offside attılar.
Hakem iyice düşünüp korner dedi.
72 dakika.
Substitutions taking place.
22 dakika kaldı. Offside bitti ne? Görünme. Onlar yaptı. Kafa vuruşu çıktı.
Ani bir kontratak şansı.
Attım uzaklardan bir pas.
Topla güzel ilerliyor.
Uzaklarından pas bir faul. Faul olması gerekiyor ama vermedi hakem.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Vites yükseltiyor. Sanırım offside.
Ne oldu offside offside.
Evet, offside.
Onların.
Antalyaspor belli ki son noktayı koyma emri almış.
Antalyaspor offside yaptı.
En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Robertson. Neymar. Pacioli. Mikel Oyarzabal.
Allah tuttu. Alsaydı gol atacaktım.
Bünyamin Balcı. Oldukça etkileyici bir maçın son dakikalarına gelmiş bulunuyoruz.
12 dakika kaldı.
Bir umut oynuyorlar.
13 dakika.
Umudunu kaybetmemek önemli tabii.
Vuruyor.
14 dakika.
Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Hızlı oynayacağım. Bugünlük arkadaşlar.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Ben 90 dakikada bitiyor. Aha! 15 dakika.
Güray Vural.
16 dakika.
Spor artık farkı korumaya çalışıyor.
17 dakika.
Safuri. İlginç bir top geldi.
Arkadaşlar çok az kaldı.
Şut deniyor.
Gol.
Topu ağlarla buluşturuyor.
11 dakika.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Günün ikinci golünü attı.
After 90 minutes is number 10.
Gerisi de gelebilir.
Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar öpüyorum. Hadi görüşürüz.